Ali uzun süredir çalışıp çabaladı ve kendisine bir araba almaya karar verdi. Alacağı arabanın hatasız ve sıkıntı çıkarmayacak bir araba olmasını istiyor. Temiz araç bulmak için ekspertiz yapması gerektiğini düşünüyor. Ancak arkadaşının ekspertiz yaptığı halde yanlış ve eksik yorumlanan bir araç aldığını da biliyor. Ali ne yapacağını, kime güveneceğini bilmiyor. Bu konuda araştırma yaparken Dynobil'le tanışıyor ve hemen randevu alıyor. Ali artık çok mutlu. Çünkü Dynobil ekspertizini yaptığı her araç için 6 ay 10.000 kilometre garantisini ve incelemesi yapılan her araç için detaylı ekspertiz raporu veriyor. Ayrıca bu raporu Dynobil'in deneyimli uzmanları yorumluyor. Türkiye genelinde 70'ten fazla bayisiyle Türkiye'nin en büyük oto ekspertiz firması ve üreticisi olarak hizmet veriyor. Tüm standartlara uygun olan kendi ürettiği makineleri kullanıyor. Ali Dynobil sayesinde hayalindeki aracı içinde hiçbir şüphe kalmayacak şekilde alıyor. Siz de almak istediğiniz aracın başına daha önce neler geldiğini bilmek istiyorsanız Türkiye genelindeki Dynobil güvenilir ekspertiz noktalarına uğrayın.